Böyle tepki veriyor. Çünkü Napoli'deki son senesinde de bir sakatlık yaşadı. Geldi burada Galatasaray'da şimdi ikinci sakatlığını yaşıyor altı ay içerisinde. Kaç tane maç kaçırdı işte ya. Ben atardım Trivela'yı.
Atardı bu arada.
Kim diyor bunu?
Atardı atardı. Ümit Özat atardı.
Yok be abi ya. Yok be abi ya. Bir tane üç tane sallamış hayatına. Dağa taşa vuruyordu. Ümit Özat orta açtığında tribünlerden şöyle bir ses geliyordu.
<chuckles> Doğru ya.
Bak yemin ederim. Es, eski Kadıköy'deki maçları izleyin. Ümit Özat orta açıyor, şöyle bir ses geliyor tribünlerden. Lan nereye gidiyor top gibi.
<chuckles>
Böyleydi abi ya. Eski topçuları falan. Eski topçuları dinledikten sonra açın bir iki izleyin yani. İbrahim Üzülmez. Mesela bir gün konuşursa benden iyi sol bek gelene kadar susuyorum. Yani hiç konuşmaması lazım. Şey hep su- konuşması lazım.